Selamünaleyküm dostlarım. Bu videomda sizlere bulduğumuz eserleri, rast geldiğimiz eserleri müzeye götürdüğümüzde nasıl bir tepkiyle karşılaşırız? Prosedürler nelerdir? Daha sonrasında bunun değerini nasıl biçiyorlar? %100 mü? %40 mı? Bu hurafeleri tamamen kaldırabilmek için şu an daha önce tespit ettiğimiz bir heykelcikleri, bulduğumuz heykelcikleri müze müdürlüğüne getirdik. Kayseri Müze Müdürlüğü'ne. Müdürlükte gerekli bilgilerin hepsini alacağız. Bu videonun devamında, şimdi içeri gireceğiz. Bu videonun devamında müdürlükten aldığımız bilgileri teslim ettiğimizde nasıl bir davranışla karşılaşacağız, bize neler soracaklar hepsini tek tek anlatacağım. Dostlarım şu an Kayseri Müzesi içerisindeyiz. Müze müdürlüğüne gittik. Bulduğumuz heykelcikleri kendilerine takdim ettik, verdik. Bizi çok güzel karşıladılar. Daha sonrasında ses geliyor herhalde. Daha sonrasında değer tespiti için ya zaten fazla bir değerli olduğunu söylemediler ama nereye ait olduğunu söylediler. Ve artık müze müdürlüğünde benim kaydımı yaptılar. Bir dilekçe yazdırdılar. Buradan çıktıktan sonra daha detaylı anlatım olarak ben size diğer anlatımları sağlayacağım.
Dostlarım, videodaki ses kalitesi biraz daha düşük olduğu için buradan devam etmek istedim. Şu an eve geldim. Videoda belirttiğim gibi müze müdürlüğüne teslim ettim. İçeride video çekmek istedim ama içerideki video yasak olduğundan dolayı çektirmediler. Sıkıntı yok. Şimdi prosedür tam olarak madde madde anlatıyorum. Öncelikle bir arkeolog ile görüştüm. Bu arkeolog zaten malzemeyi çıkarır çıkarmaz, yani o heykelcikleri çıkarır çıkarmaz nereden olduğunu Suriye olarak söyledi. Hemen anladı. Sonrasında bunların kopya olduğunu, yani zamanında kopya olduğunu söyledi. Yani gerçeğinin olmadığını belirtti. Sonrasında herhangi bir şekilde işte bunu nereden buldun? Nasıl buldun? Ne oldu gibi. Tabii ki bazı sorular sordular ama tehditkar veya ifadeye alma gibi bir şekil olmadı. Gayet nezih bir şekilde sorular sordular. Hangi bölgeden olduğunu, nasıl olduğunu, hani temel bilgileri öğrenmek için soru sordular. Sonrasında başka bir arkeolog arkadaş diğer odaya geçirdi ve bunu Müzeye verdiğime dair bir dilekçe yazmamı istedi. O dilekçeyi yazdım adresle beraber, telefon numarasıyla beraber. Eğer bir değer tespiti olduğunda bana bilgi vereceklerini söylediler. Bu heykelciklerin aslında ben zaten fotoğrafını video sonunda göstereceğim heykelciklerin. Yani standart sağda solda bulunan heykelciklerden. Kilden yapılmış heykeller. Burada sonrasında yani dilekçeyi imzaladıktan sonra, dilekçeyi yazdıktan sonra kimlik fotokopim çekildi ve bunu müzeye verdiğime dair, müzeye teslim ettiğime dair müzede de bir kaydım açıldı temiz olarak. Sonrasında ben özel olarak sorular sordum arkeolog arkadaşa. O da çok gayet nezih bir insandı. Üniversite okumuş insan zaten. Hani çok kibar bir insandı, beyefendi bir insandı. Güzel bir sohbet geçirdik, güzel bir sohbet yaptık, ettik. Kendisine öncelikle sorduğum şey bu bulduklarımızı neye göre aldıkları, nasıl aldıkları ve buradaki komisyon miktarını öğrendim. Eğer getirirsek burada kesinlikle bize işte bunu nereden aldın, ne oldu, bunun araştırmasını yapmıyorlar. Sadece soru soruyorlar. Sonrasında mesela diyelim ki bir altın götürdük. Diyelim ki mesela 10 gram bir altın götürdük. Bir tane sikke. Bu sikkenin normalde diyelim ki bunu biz eritip işte ne bileyim bir kuyumcuya satsak gram halinde. Bu da zaten hurda altın diye bir şey varmış. Kuyumculardan onu öğrendim. Bunu öyle alıp işliyorlar. Ona göre tekrar eski haline getiriyorlar. Yani satacak hale getiriyorlar. Bunun da normaldeki piyasa üzerindeki alışlardan biraz daha aşağıda oluyor. Mesela gram altın şu an 450 liraysa bunun gramını işte 400 liradan, 380 liradan alıyorlar. Ama müze müdürlüğünde şu şekilde bir açıklama geldi. Normalde bir diyelim ki 10 gram bir altınla gittiniz. Altın sikkeyle gittiniz. Ne olur ne olmaz diye diğerlerine götürmediniz diyelim. Bulduğunuzda. Sonrasında bu altın sikkesinde diyelim ki 10 gram piyasaya göre 4500 lira, 450 lira diyelim gramına. 4500 lira ediyor diyelim. Hani hurda olmadığını sayalım. Arkeolog arkadaşın dediğine göre bunun 2 veya 3 katına göre bir fiyat belirleniyor. Hem madeni değerinden hem de tarihi değerinden dolayı. Ona göre bir fiyat belirleniyor. Yani bu heykellerde, heykelciklerde biraz daha değeri az olanlar da fazla üstüne düşmüyorlar ama özellikle bu altın, gümüş tarzındaki bulduğumuz tarihi eser kalıntılarında o da şöyle işliyor. Normalde bu kendisini açıkladı.
Mevzuatta bu durum çıkardığımız şeyler tabii ki devlet malı olarak geçiyor. Bunu bize ikramiye olarak, yani getirdiğimizden ve vatandaşlık görevimizi hani iyi olarak, iyi niyetli olarak yaptığımızdan dolayı bize bir ikramiye, bize bir ödül olarak verilmiş oluyor. Ve dediğim gibi değerinin üstünde, burada %40 olayı yok getirdiğinizde ama. %40 olayı yok. Burada %100 olarak size ikramiye, değerinin üstünde ikramiye veriliyor. Yani bazı şeylerde heykel götürülüyor. Bazı şeylerde mesela değerinin üstünde talepler oluşuyor. Onu da söyledi kendisi. Ama hani 350, 450, 500 bu tür şeyleri veriliyor. Ama değerli olan, madeni olan şeylerde değer tam olarak istenilen dereceye geliyor. Bu da yurt dışına götürülmemesi için caydırıcı bir, yani bir ödül olarak düşünün bunu. Şeye gelecek olursak, bu 10 grama devam edecek olursak bir sikke verdiğimiz zaman yaklaşık bize minimum 2 katı diyeceğimizde piyasada 4500 lira olan bir sikke altın değerinde, madeni değerinde müze bize %100 komisyonla %100 olarak bize 9000 lira, 10-12 bin lira civarında bir ödeme yapıyor. Bunu da bunun da zamanı yine şu şekilde. Bunun zamanı biraz daha kısa. Diğer verdiğiniz heykellerin çünkü karbon testi oluyor eğer değerli bir şeyse. Bunun zamanı daha uzun ama sikkelerde biraz daha kısa. Orada dilekçede size formları dolduruyorsunuz. IBAN numarası veriliyor. Kaydınız açılıyor. Her şey resmi. Yani tutup da mesela piyasadaki bir adama vermiyorsunuz. Devlete teslim ettiğiniz için oradaki vatandaş da bir görevli olduğu için kanunen o değer biçiliyor arkeologlar tarafından ve size ödeme yapılıyor. Arkeologlar da gördüğüm kadarıyla buna gerçekten çok yani üstüne düşüyorlar. Gelen kişileri özellikle daha sonra gelsin diye davranışları o şekilde çok güzel bir davranış biçimindeler. Bundan çok memnun oldum ben de. Yani elimize geçen malzemeleri tamam aramak yasak, kazmak yasak. Ama buna yani baş gelinemiyor, doğru. Şey olamıyor. Yasal kazı tabii ki herkesin şey yapmaya, yani herkesin istediği bir şey ama bu da dediğim gibi biraz prosedürleri fazla. Ama bu buradaki açıktan dolayı, kanuni açıktan dolayı böyle bir durum oluşuyor. Yapmanız gereken şey yok İstanbul'a götürüldü. Duyuyoruz böyle şeyleri. Bir tanıdık oluyor mesela. Bu İstanbul'a götürüyor, gidiyor. Ondan sonra deniyor ki değersizmiş. Şuymuş, buymuş. Aslında gidiliyor, satılıyor. Bu tür dolandırıcılık olaylarına da şey yapmamak için, kanmamak için veya altın bulunuyor, eritiliyor. Bunlar başka bir hale getirilip işte altın değerinde satılmaya çalışılıyor. Halbuki bunun hiçbirine gerek kalmadan bulduğunuz altınları, gümüşleri, gümüş paraları devlete teslim ettiğiniz zaman, müzeye teslim ettiğiniz zaman böyle bir durum açığa çıkıyor. Yani ne bu olayın riskine giriyorsunuz, ne de yani başka şekil bir durum oluyor. Şimdi normalde %40'lık durumda da onu da sordum, onu da öğrendim. %40 durumunda devlet arazisinde veya başka arazide, başkasına ait arazide, başkasına ait arazide zaten kar paylaşımları yine değişiyor. Ama mesela diyelim ki bir dağ başında bir yer buldunuz, devlet arazisi olan bir yerde. Burada çıkarmadan önce bunu bildirdiğiniz zaman müze müdürlüğüne, buradaki eğer arkeoloji çalışmaları, arkeologlar gelip burada değerli bir şey bulduğunda ve bunu çıkardığında siz elinizi vurmadan yine %40'lık bir komisyon alıyorsunuz. Yani buradaki durumlar bu şekilde. Kaydınız açılıyor müze müdürlüğüne. Yine sormak istediğiniz bir durum olursa yorumlarda bunu belirtin. Yine ben zaten telefon numaramı oraya bıraktım. Arkeoloğa da yine özel olarak rica ettim. Bir sorum olduğuna gelebilir miyim diye. Bu soruları toplayıp tekrardan arkeolog arkadaşın yanına gidip müze müdürlüğüne bunları sizin için sorabilirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalım yeni bir kanal ve piyasada bulunmayan, YouTube kanallarında bulunmayan videoları paylaşmaya çalışıyorum. Bunun için abone olursanız sevinirim, memnun olurum. Sorularınız olursa da yanıtlamaktan mutluluk duyarım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah bol kazançlar, bol nasipler versin.